Arayı biraz açacağım. Tamam. Sen de arayı biraz aç. Biraz. Ha, dur.
İyisiniz değil mi? Bir sıkıntı yok.
Yok.
Ha? Heyecan yok.
Necip Kaplan Gaziantep.
Kardeşsiniz değil mi ki?
Evet.
Hayırlı tezkereler diliyorsun.
Sol.
Altan Gider Kırklareli. Alper Gider Kırklareli.
Hüseyin Dursun Kayseri.
Hasan Dursun Kayseri.
İbrahim Köz Erzincan. İsmail Köz Erzincan. Mehmet Enes Şanlıurfa. Tahir Şanlıurfa.
Hüseyin Eker Sivas. Doğukan Eker Sivas.
Şöyle yanımıza gel, top fotoğraf.
Mehmet Enes Şanlıurfa.
Tek yumurta ikizi misiniz siz?
Çift yumurta.
Çift yumurta. Siz ne iş yapıyorsunuz sivilde?
Çiftçiyiz komutanım.
Ne ekip içerisiniz?
Buğday, pamuk.
Tek yumurta mı çift yumurta mı? Çift yumurta. Ne iş yapıyorsunuz siz?
Çiftçiyiz komutanım.
Ne ekip içersiniz?
Arpa, buğday, pancar.
İyi maşallah.
Dün babası ailesi buradaydı.
Öyle mi?
Evet, dün misafir ettik onları. Çerdiğin karakolundalar.
Çerdiğindeler.
Evet.
Şey, e, e, Mehmet, hepsi burada değil zaten. Bir kısmı çevrede,
Burada olan var, Zile'de olan var, cezaevinde olan var.
İsmail Köz Erzincan.
Heh.
İbrahim Köz Erzincan.
Ne iş yaparsınız İbrahim?
Fotoğrafçıyız komutanım.
Fotoğrafçıyız komutanım.
Beraber mi çalışıyorsunuz?
Evet komutanım.
Beraber e, Tokat Jandarma'da görev yapan bir araya gelelim dedik. Bugün bir araya geldik. E, garip de bir tesadüf. Altı tane e, ikiz e, Mehmetçiğimiz de e, Tokat Jandarma bünyesinde görev yapıyor. Aslında hem bir tesadüf hem de çok mutlu oldum. Mehmetçiklerimize bu kutsal vatan görevlerinde kazasız belasız hayırlı görevler diliyorum. E, hayırlı tezkereler diliyorum. Allah onlara kaza bela vermesin, sağlık afiyet versin. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Efendim?
Doğduğumuzdan beri beraberiz. Burada da ayırmadıkları için komutanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Burada da koğuşlarımız aynı, çalıştığımız görev yerimiz aynı. O yüzden çok teşekkür ediyoruz. Burada hiç ayrılmıyoruz.
Komutanlarımıza minnettarız. Evet, Vali Bey de ziyaret etti sizi.
Yani sağ olun.
Bir de şöyle bir şey var. Dikkat ederseniz Türkiye'nin her bir yeri, Trakya'dan Urfa'ya, Sivas'tan Antep'e, yurdumuzun dört bir yanından Mehmetçikler burada. Aslında güzel de bir tesadüf. Tabii insani bir durum.
Milletimiz var olsun! Milletimiz var olsun! Sayın Valimize dikkat!
Afiyet olsun Mehmet. Biz de sağ olun. Alın.